Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte komik videolar izleyeceğiz. Animasyonlar arkadaşlar. Cezalı olacak arkadaşlar. Gülmeme challenge olacak yani. Cezasını videonun sonuna saklıyorum arkadaşlar. Hadi izlemeye başlayalım. Dynamite'la Barley kapışıyor arkadaşlar şu anda. Eğer gülersem size söylemezsem hile olur arkadaşlar. Ama hile olmasın diye her güldüğümde söyleyeceğim arkadaşlar. Az önce çektiğim videoda hata oluştu. O yüzden tekrardan çekiyorum. Ama hepsinde görmedim yani arkadaşlar. Fazla uzun bir video olmayacak arkadaşlar. Hadi izlemeye devam edelim. Dynamite yanıyor. Suya atladı. Ses de animasyon olarak ses verdiler. Şapkasından bir kuş çıktı. Balgamlı tükürdü. İkisi de milkshake'i gördü. Öfke. Kapışıyorlar. O hangi karakter ki? Ne? Aa! Mortis. Arkadaşlar bir Brawl Stars bölümü daha patlatırız belki. Ne olur ne olmaz yani. Eğer arkadaşlar gülersem bundan bir video daha çıkaracağız arkadaşlar. Böyle komik animasyonları seri olarak yapacağım. Cezayı videonun sonunda söyleyeceğim arkadaşlar.
Oops, my bad. Whoopsie.
Ne yapacak?
It's been lovely.
Tam alıyordu küpü.
This one's on the house.
Aa, Barley kel toş oldu. Tak. Hi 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 yapıyor. İkinci videomuz. Evet. Bulunu fena öldürür ya. Bulu. Kaçıyor Poco. Durdu. Soluk alıyor. Senden canını doldurdu. Üf, gitar kafasına düştü. Bu mavi bulmuş. Sporcu buldu. Aa, bu onun şeyi değil mi o? Aynen. Bu Poco'ya yardım etti. Best team ever.
Galiba çok teşekkür ederim gibi bir şey söyledi orada arkadaşlar. Tam anlamadım. Eyvah! Emz. Still. Emz'in kuaförü, Emz kuaförü yeri.
I'm sugar and spice. Bless your
Anam! Emz'den saç kuaförü olmaz.
ears.
Keltoş yap.
You totally deserve that.
Aa, Piper'a bakın. El Primo'yla neydi? Mortis çok sevdi galiba.
Time to rest.
El Primo.
Slice and dice. You have been bested.
¡Vámonos!
Üf, elmaslar teklif etti Emze. El Primo. Eyvah.
You are so bad. Hashtag no filter.
¡El Primo!
Üf, çok iyi yaptı.
Are you serious? Oh my god!
Üf, sayamadığım kadar kişi gelmiş.
Хочу сказать, тебе сказать, ты лайк поставь.
Galiba burada da şarkısı var.
Если подписан, значит лайк поставь. А лайк поставил, значит подпишись. Хочу сказать, тебе сказать, ты лайк поставь и подпишись.
Şu şarkıyı da izleyelim.
Если подписан, значит лайк поставь. А лайк поставил, значит Подпишись.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hiç gülmedim arkadaşlar. Bu yüzden sürprizi de açıklayayım. Eğer gülseydim başka bir videoda, eyvah, daha bu video bitmemişti. Ve ben az önce güldüm arkadaşlar. Evet. Çok iyisiniz. Yeni bir video geldi arkadaşlar. Sonraki videomuzda yüzüme evet arkadaşlar, 1 litrelik kola şişelerinden birini boşaltacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duydunuz. Kafama veya yüzüme falan dökebilirim. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Daha çok böyle komik animasyonlar istiyorsanız arkadaşlar, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çan işaretine basarsanız ve katıl butonuna basarsanız beni desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Hadi bir 10 abone alalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.